Marmaris'te oynadığı play-off maçında Marmarisgücü'nü 4-0 yenen Bitez Pedasa Gençlik ve Spor Kulübü, bölgesel süper amatör kümeye yükseldi. Takım Çırkan Mahallesi'nde coşkuyla karşılandı. Birinci amatör kümede ligi ikinci bitiren Bitez Pedasa Gençlik ve Spor Kulübü deplasmanda oynadığı play-off müsabakasında rakibi Marmarisgücüspor'u 4-0 mağlup ederek bölgesel süper amatör kümeye yükseldi. Kulüp Başkanı Selçuk Kurt, Kulüp Müdürü İsa Bal, takım antrenörleri Lokman Veter, Serkan Dikmen, Ahmet Tanrısever ve takım kaptanları Mahsun Bozkurt, Mehmet Karadağ ve Ertuğrul Şansal'la ligin başından beri hedefledikleri mutlu sona ulaşan oyuncular Marmaris dönüşünde büyük bir coşkuyla karşılandılar. Çırkan Mahallesi'ne gelen takım minibüsünü meşalelerle karşılayan mahalle sakinleri ve kulübün altyapı oyuncuları üst lige yükselmeyi kutladı. Kulüp Başkanı Selçuk Kurt, Kent Haber'e yaptığı açıklamada şunları dile getirdi.
Bölgesel Süper Amatör Ligi'ne yükseldik. Yani ilk öncelikle maçımızın bu kadar uzamasının sebebi herkesin bildiği gibi deprem nedeniyle başta orada ölen vatandaşlarımıza Allah rahmet eylesin. Bitmeyen bir ligdi bizim için bu sene, çok uzadı ama 14 senenin 14 maçın sonunda pandemiden sonra çok zor şartlarla bu takımı altyapısıyla 200 tane çocukla Pedasa Sporu hocasıyla kulübüyle çok şükür çok zorluklara rağmen Allah'a çok şükür bugünlere getirdik. Çırkan mahallemize tarihimizde güzel bir şampiyonluk yaşattık. Kent TV'ye de çok teşekkür ediyorum. Hemen bize
Başkan! Bizim başkan! Başkan! Bizim başkan!